Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Zernuci'nin Talim'ül müteallim fi Tarikit Taallum isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Üçüncü fasıldaydık. Faslun bir fasıldır. Ne hakkında? Fi ihtiyaril ilmi. Seçilecek ilim hakkında, daha vel üstazi, hoca seçimi hakkında, daha ve şeriki, ders arkadaşı seçimi hakkında, daha ve sebati aleyhi, ilme devam etmenin, sebat göstermenin beyanı hakkında. Evet, yenbagî gerekir. Kim için? Li talibil ilmi, ilim talebesi için ne gerekir? En yehtara, seçmesi. Neyi? Min külli ilmin, her ilimden ahsenehu, en güzelini seçmesi gerekir ilim talebesinin. Çünkü vakit kısıtlı, ömür gelip geçiyor. Doğru seçim yaparsa doğru ilerlemeyi kat eder. Daha ve ma yahtacu ileyhi fi emri dinihi, ve din işlerinde ihtiyaç duyduğu şeyleri ne zamanda fil hali, şu halde, yani ne yapması gerekiyor? İlmi halini ilk önce öğrenmesi gerekiyor. Bir daha okuyalım. Ve ma yahtacu ileyhi, kendisine ihtiyaç duyduğu şey ne zamanda, ne hususunda ihtiyaç duyduğu? Fi emri dinihi, din işleri hususunda, ne vakitte fil hali, bulunmuş olduğu haldeki dini işlerini öğrenmesi gerekiyor. İhtiyaç duyduğu. Daha sümme ma yahtacu ileyhi, sonra kendisine ihtiyaç duyduğu şey ne zamanda fil meali, gelecekte, yani ahirette de ve gelecekte de onu ilgilendiren dini ilimleri öğrenmesi gerekiyor. Ve yukaddimu ile ilmet tevhidi, evet, ve ilmi tevhidi, tevhid ilmini öne alması gerekiyor. Vel marifeti ve marifetullah, yani Allah'ı bilme ilmini, tevhid ilmini öne alması gerekiyor. Önce Rabbini tanıyacak. Ağyarı ne yapacak? Dışarı atacak. Ve ya'rifullah Teala bid-delili, ve delille Mevla Teala Hazretlerini bilmeli. Evet. Fe in imanel mukallidi, her ne kadar mukallit yani taklit edenin imanı ve inkâne sahihan indene, her ne kadar bize göre yani selef itikadı üzere olan ehli sünnet Müslümanlara göre her ne kadar bize göre sahihsa da bu itikat ehli sünnete göre, velakin ancak yekûne âsimen, kişi günahkar olur. Neyle? Bir terkel istidlali, delilleri terk etmesiyle. Tamam, mukallidin imanı geçerlidir ama bir an önce ne yapması gerekir? Mevla Teala Hazretlerini delilleriyle bilmesi gerekir. Ve yahtarul atika, eskiyi tercih etmesi gerekir. Dunel muhtesati, sonradan çıkanı değil. Yani itikat noktasında kıymetliler Selefi Salihinin ne yapması gerekiyor? Yoluna uyması gerekiyor. Selefi Salihin kimdir? Bu konu hakkında tabii ki farklı kavramlar, farklı görüşler var. Mesela sen gidip de bunu Selefi diye takılan Vahabi bir kimseye diyelim sorsan der ki mesela sahabe ve sahabenin yolundan gidenlerdir. O kimdir dersin? O da sadece kendine has kıldığı kimseleri gösterir. Halbuki İmam-ı Azam Ebu Hanife de Selefidir. Yani seleftir. Selefi salihindendir. İmam Ahmet İbni Hanbel de Selef-i Salihindendir. İmam Malik de Selef-i Salihindendir. Daha niceleri var yani. Ama onlar ne yapmazlar mesela? Hanbeli olduklarını iddia ederler ki amelen biraz Hanbeli bile görünseler hangi mezhepten oldukları bile belli değildir. Allah'ım hidayet nasip eylesin. Sadece işte Müslümanları tekfirle uğraşan, bizden başka Müslüman yoktur diyen, insanları ayrıştıran kimselerdir. Rabbim hidayet nasip eylesin onlara. Kafire hiçbir zaman ne yapmazlar? Doğru düzgün saldırmazlar. Her zaman işte Müslümanı nasıl tekfir edebiliriz? Yok o tağut, bu tağut, şu şirk, bu şirk. Yani kendinden başka Müslüman yok piyasada. Allah'ım muhafaza eylesin şerlerinden bizi. Kalu dediler ki büyükler, aleyküm bil atik. Ne yapın? Eskiye yapışın. Eskiye önem verin. Selef-i salihinin itikadına. Ve iyyakum sakının neyden vel muhtesati, sonradan çıkan şeylerden sakının. Ve iyyake sakın neyden sakın en teştagile bihâzel cidali. Sonradan çıkan bu cidal ilmiyle meşgul olmaktan sakın. Ellezi öyle cidal ilmi ki zahara ba'del inqiradil ekabiri minel ulema. Alimlerin büyükleri bu dünya hayatından göçtükten sonra ortaya çıkan cidal ilminden sakın. Fe innehu yub'idu anil fıkhi. Çünkü bu insanı fıkıh ilminden ne yapar? Uzaklaştırır. Ve yudayyi'ul umra, ömrü zayi eder. Ve yurisul vahşete ve vahşeti ortaya çıkarır. Vahşet verir. Vel adaveti düşmanlığı ortaya çıkarır. Ve bu yani bu cidal ilmi min eşrati saati ya da bu geride geçen dediğimiz adavet, vahşet ve bunları ortaya çıkaran şeyler nedir? Min eşrati saati kıyamet alametlerindendir. Ve irtifa'il ilmi vel fıkhi ve fıkıh ve ilmin ortadan kalktığının alametlerindendir. Ve keza verada fil hadis. Hadis-i şerifte de böyle varit oldu diyor İmam Zernuci. Peki. Allah'ım bizleri muhafaza eylesin. Selef-i salihinin pak ve temiz itikadı üzere bizleri Rabbim kaim eylesin, daim eylesin. Selef-i salihin ehl-i sünnet ulemasına göre 5. asra kadar yaşamış olan ehl-i sünnet alimlerdir. Selef-i salih yani son selef olarak İmam Gazali Hazretlerinin olduğu söyleniyor kıymetler. Kendisi 450 yılında doğuyor, 505 yılında vefat ediyor. Yani 5. asırda ne oluyor kıymetliler? Selef Salihin son buluyor deniyor. Ve mehtiyarul üstazi. Hoca seçimine gelince feyenbagi gerekir en yahtarel el aleme. En çok bilen alimi seçmek gerekir. Vel evra'a ve takva sahibini seçmek gerekir. Vel esenne en yaşlı olan hocayı seçmek gerekir. Kim gibi? Kema ihtara Ebu Hanife'te rahimallahu teala İmam Azam Ebu Hanife'nin seçtiği gibi kime? Hammad İbni Selman Süleyman özür dilerim. Hammad İbni Süleyman'ı seçtiği gibi radıyallahu anh. Neyden sonra seçtiği gibi? Ba'de teemmuli bir düşünceden sonra ve tefekkürü bir tefekkürden sonra. Yani uzun süre düşündükten sonra ne yapıyor? Gidip Hammad İbni Süleyman'ın radıyallahu anh talebesi oluyor. Ve kâle İmam-ı Azam dedi ki vecettuhu şeyhan ve kuran. Şeyhan onu yaşlı bir zat olarak buldum. Ve kuran vakarlı olarak buldum. Halimen yumuşak buldum. Saburan sabırlı bir kimse olarak buldum. Ve kâle dedi ki İmam-ı Azam yine sebettu inde Hammad İbni Süleyman fenebettu. Sebettu sebat ettim. Fenebettu ne yaptım? Bittim yani. Sabrettim, kazandım. Sabrettim, ilmimi tamamladım. Men sebete nebete değil mi? Kim sebat gösterirse ne olur? Allah'ın izniyle kazanır kabilinden. Ve kâle İmam Zernuci dedi ki semi'tu hakimen min hukemâi Semerkant. Semerkant'ın hikmet ehli, hakim ya da hakimlerinden bir kimseyi duydum ki alim bir zat. Kale dedi ki inne vahide min talebil ilmi, bir ilim talebesi şavara ma'i, benimle müşavere istişare yaptı fi talebil ilmi, ilim talebi hususunda. Evet. Ve kâne kad azeme ala zehabi ila Bukhara. O çocuk ne yapmıştı? Buhara'ya gitmeye azmetmişti ilim öğren. Niçin? Li talebil ilmi. Bu yani Buhara'ya ilim talep etmek için azmetmiş bir ilim talebesi gelip benimle ne yaptı? İstişare etti. Evet, burada istişare devreye girdi kıymetliler. Ve herkes aynı şekilde yenbağı gerekir en yuşavira fi kulli emrin. Her işte istişare etmek gerekir. Ve innallah Teala, çünkü Allah Teala emara Rasulehu, Resulüne emretti neyi? Bil müşavereti fil umuri. İşlerinde istişare etmesini emretti. Ve lem yekun ahadun, halbuki ne oldu halde ve lem yekun ahadun eftane minhu. Resulullah Efendimiz'den daha zeki, daha fetanetli kimse bulunmadığı halde Allah-u Teala Hazretleri Habibine her işinde istişare etmesini emretti. Ve ma'zalike, bununla beraber de umire bil müşavereti. Allah-u Teala, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en zeki insan olmasına rağmen istişareyi emretti ona. Ve kâne yuşaviru ashabehu, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla istişare ederdi. Ne olsun? Fi cemil umuri. Tüm işlerinde. Hatta havaicel beyti, havaicil beyti. Ev ihtiyaçlarında bile ashabıyla istişare ederdi. Kâle Ali radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyurdu ki ma heleke imruun, hiçbir kimse helak olmadı min meşveretin, istişare ettiğinden dolayı hiç kimse helak olmadı. Yani istişare eden pişman olmaz. Tabii ki istişareyi kiminle yapacaksınız kıymetliler? Kiminle yapmamız gerekiyor? İşin ehliyle. Yani bir kimse farazan diyelim Ekmek fırını açacaksa gidip de marangozla istişare etmez, demez yani ben fırın açmayı düşünüyorum. Ne dersin marangoz abi? Ne yapabiliriz? Her işin ehliyle istişare edeceksin. Ne diyor ayet-i kerimede? Estaizu billah. Ves'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız bilenden, işin ehlinden sorun diyor. Kıyle denilir ki, yani şöyle denilmiş. Raculun bir adam vardır. Daha ve nisfu raculun yarım adam vardır. Ve la şeye ve hiçbir şey olmayan vardır. Adam, tam adam, yarım adam, hiçbir şey olan. Tam adam neymiş bakalım kıymetler. Ferraculu adam nedir? Men lehu ra'yun saibun. Men öyle kimsedir ki lehu onun için vardır ra'yun saibun. İsabetli görüş sahibidir. Ve yuşaviru ve onunla beraber ne yapar bir de? İstişare eder. Tam adam nedir? Hem görüşleri isabetlidir hem de istişare eder. Ve nisfu raculin yarım adam nedir? Men lehu ra'yun saibun. İsabetli görüşleri var. Velakin la yuşaviru. Ne yapmıyor? İstişare etmiyor. Ev yuşaviru veya istişare ediyor. Velakin la ra'yun lehu ancak isabetli görüşleri yok. Yani yarım adam kimdir kıymetliler? İsabetli görüşleri var. Aklı başı yerinde ama kimseyle istişare etmiyor. Veya istişare ediyor ama isabetli görüşleri yok. Bu da nedir? Yarım adamdır. Peki ve la şey'e hiçbir şey olmayan adam nedir? Men la ra'yun lehu bir görüşü de yok, isabetli bir görüşü de yok. Ve la yuşaviru istişare de etmiyor. Evet, Rabbim istişaresizlikten bizleri muhafaza eylesin. Kale Cafer-u Sadık radıyallahu anh, Cafer-u Sadık radıyallahu anh Efendimiz buyurdu ki, kime? Li Süfyan-ı Sevri, Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh'a buyurdu ki, şavir fi emreke. İşinde istişare et. Kiminle? Ellezine öyle kimseler ki leki yahşanallahu teala, yahşevnallahu teala, Allah'tan korkan kullarla ne yap? İşlerinde istişare et dedi. Bakın. Ve talebul ilmi, ilim talebi ise min a'lel umuri. En yüce işlerdendir ilim talebi. Ve ashabiha en zorlarındandır. Fekânetül müşaveretu fihi ilim talebi hususunda istişare ehemme. Daha mühimdir ve evcebe daha da gereklidir. Kâlel Hakim radıyallahu anh, evet, El Hakim Semerkandi dedi ki, yani hani ona demişti yukarıdaki kıssayı hatırlarsak, bir Buhari'ye ilim için gidecek olan bir talebe benimle istişare etti dedi. Devamı şimdi kıymetliler. Dedi ki İzâ zehebte ila Bukhara. Buhara'ya gittiğin zaman da felâ ta'cel fil ihtilafi ila eimmeti. Evet, eimme. Yani büyüklerin arasına, hocaların arasına karışma hususunda, hoca seçme hususunda ne yapma? Acele etme. Hemen insanların arasına karışma.
Vemküth şehrayni, 2 ay bekle. Hatta teteemmele, ta ki böyle 2 ay boyunca iyi düşünesin. Ve tahtara üstazan, doğru hocayı seçesin. 2 ay bekle. Fe inneke in zehebte ila alimin, şayet sen acele edip de bir alimin dersine gitsen ve bedette bis sebqi ilk indehu bis sebqi evvelden. Yani önce onun yanında onun dersine ilk önce başlasan, rubbeme belki de la yu'cibuke dersuhu, yani onun dersi senin hoşuna gitmeyecek. Fetaraktuhu, sen onu terk edeceksin. Ve tezhebu ilel ahar, başka bir hocaya gideceksin. Böyle olunca ne olacak? Fela yubaraku leke fit taallumi. Taallumun yani ilim mücadelen senin için bereketli olmayacak o zaman. Niye? Çünkü hocanı bıraktın sen. Ortada bıraktın hocanı. Onda derse başlamışken onu beğenmediğin için bir anda adamı ortada bıraktın. Onun gönlünü kırdın. O zaman ilminin bereketini göremezsin. Onun için hoca seçerken iyi düşünmen gerekiyor. Feteemmel fi şehreyni, 2 ay düşün. Fi ihtiyaril üstazi. Hoca seçiminde 2 ay düşün. Ve şavir, istişare et. Hangi hocadan okuyabilirim? Ben şöyle bir huyum var, şöyleyim, böyleyim. Hangi hoca bana uygundur gibi. Hatta la tahtacu ila terkihi, ta ki o hocanı bırakmak zorunda kalmayasın. Vel i'radu anhu, ondan yüz çevirmek zorunda kalmayasın. Fetethbute indehu, onun yanında sebat edesin. Hatta yekune taallumuke mübareken, ta ki senin taallumun yani ilim öğrenmen ne olsun senin için bereketli olsun. Ve tentefi'a bi ilmike kethiran, ve ilminden çokça faydalanasın. Ve alem bil ki bi enne sabra, sabır ve sebate, sebat aslun kebirun. Çok büyük bir asıldır yani. Fi cemil umuri. Tüm işlerde sabır çok önemli. Sabır ve sebat çok önemlidir. Evet, vazgeçmemek ve devam etmek. Velakinnehu azizun. Ancak aziz yani nadirdir. Kema kıyle denildiği gibi fir rical, bazı adamlar hakkında. Şöyle bir söz. Liküllin ile şe'vin. Herkesin bir gayesi vardır. Vel ula, herkesin bir yani yüksek gayesi, yüksek makamlara ulaşma gayesi vardır. Ne vardır? Harekatu. Arkadaşlar 15 dakika ayarlamıştım dersi uzatmamak için. O dakika dolmuş. Liküllin, her bir kimse için vardır. Nereye? İlâ şe'vin vel ula. Yüksek gayelere ulaşmak için vardır. Ne? Harekatu. Hareket vardır. Yani herkesin bir yüksek makamlara ulaşmaya bir hareketi, uğraşı vardır. Velakin ancak azizun, nadirdir, azdır. Fir ricali, erkeklerde, adamlarda ne? Sebatu sebat. Yani herkes yüksek makamlara ulaşmak ister ama sebat çok azdır diyor şiirde.
Evet. Vakile denildi ki eşşecaatu sabru saatin. Şecaat, cesaret nedir? Bir saat sabretmektir. Evet. Rabbim sabırlı olabilmeyi, güzel bir şekilde bu dünya hayatından Allahu Teala'nın razı olduğu şekilde ayrılabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizi bu şer'i ilimlerden ve rızasından ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.